Evet, başladım yayın bir iki sohbet. Tamam, yayın şey geldi. Hemen sonra çekileyim. Hemen bir YouTube atalım. <laughs> Dur. YouTube'a değil. Instagram'a. Bir YouTube canlı yayından kavga. Hemen tesisatları göster. Büyütme mi küçültme mi bu? Tamam. Hemen başlayacağım yayınıma.
Heh, biz şey yapalım ya. Bu yaz kapı. Yapalım. Oho ben burayı kaçırmam. İndir indir indir. Buraya mı girsek ya da yok. Burası iyidir. Mermi tam. Mermilerimiz tam. Her şeyimiz tamam. Basla. Ya dur ya.
Bu arada son bir şey yapmıyorum. Çünkü zaten genelde kimse yok, açıklama yapmak zorunda değilim de. Ne olur ne olmaz diye. Sonra Instagram'da şey var. Soruyorlar. Soracak sugün var mı diyor. Ondan dolayı. Hazır. Basla. Geldik. Yine geldik buraya. O uçak sabahı aldılar. Bunu da aldılar. Bakayım YouTube yayın gecikmesine. Ses var mı yok mu onu da bakmadım ben ha. Bu sus Ahmet, Ahmet sus. Mert. Evet arkadaşlar. Bunu 7x yaptık, tamam. O bu niye bir kasma geldi? Ben yukarı geri çıkayım. Tamam, ben şuraya yatarım babus. Hatta bir bakayım chat'e bir şey yazsam. Chat'e bir şey yazsam bildirim gelmeyecek bana. Aa, o saçmalığa bak, ha geldi. Tamam. E bölgesini alıyorlar mı lan? Adamın kafasında görmüyorum ki. Aha. Abi ne biçim giriş be.
Yukarıda var mı? Yok. B, E bölgesini aldılar. Aldılar almasına da ben burayı geri alırım. Şu yukarıda biri var mı? Yok. Şimdi bir gözle bir tarama yapalım. O var. Os. <laughs> Aa, adamda AWP varmış ya. Adam beni çok temiz vurdu. <coughs> Tabii ben o adam hakkını yiyemem. Adam acayip temiz vurdu. Helal olsun. <laughs> Ama çok büyük bir hata yaptı. Ben şimdi onun konumunu biliyorum. Muhtemelen burada. Heh, buldum onu. Öldü. Tüh, tutturamadım. Ben orada onun olduğunu nereden fark ettim? Bir dakika. Heh, geldi. Çünkü beni diğer türlü görmesi imkansız. Yüksekliğimden dolayı. Çıkar la kapıyı. Peki, aha yine yukarıda. O bizden biri, tamam. Şu an pek bir CC'ye yaradığımız yok. Dur, kastı. Deneme deneme. Az bir konum değişti. Adam gördü. Adam öldü. Burada da var.
O da ölecek. 3, 2, 1. Öl. Öl. Orası temiz. Hemen bir Suriye'ye bakıyoruz. Gökten bir cisim yaklaşıyor. Ha, suda mermi var. Oradaysa devamda vardı. Onu oradan vurdum ya, ben daha bir şey istemem. İstemem, istemem. Biz de tamam. İçeri girsem çok daha iyi iş yapabilirim. Ama niye buradayım bilmiyorum. Hemen bakıyoruz. Tamam. Ben bunu nasıl kullanacağım ya? Alanımız da gitti şu an. Buradan vurabilir miyim ki ya? Az daha alsam belki vururum. Yok, çok zor. Bir daha bir bakalım. Yine alanımızda değil. Kim ne yazmaz? Heh, 3x var, ne güzel. Adam var. Araç var muhtemelen. Bir dakika. Bir dakika dur. Oyun gitti. Oyun gitti. Niye? Abi yapma. O kadar şey yaparken sorun çıkmıyor. Ha. Tamam. Chat'te şu an gelmiyor da önemli değil.
Şimdi arkadan dolandık dolandık. Oyun donma donma. Ölmediysem bozacağım onu. Ölmedim de. Attım. Öldüm. Ben böyle içe sıçayım ya. İnfaz. Bunu kaldırayım. Ben araçta bana da ağaç bırakmamışlar ki. Of. Burada şey var mı? Bu da mı dolu da ya? Kapat şunları. Sanki en kötü elim bu. Niye acaba? Adamı gördüm. Doldu babus doldu. Öl. Vurdum ya. Hayır, sonra oyunun donması kasması çok saçma. Normal basma gelmiyor gelmiyor. 40 yayın bası yayın açarım, onda gelir. Muhtemelen yayından dolayı da. Ben buradan bu tankı bozarım. Vallahi bozarım. İsabet. İsabet.
O zaman tam diklemesine atıyor. Çok da uzak. Arkasındaki adamı gördüm. Sanki görmüyordu ben son seyim diye. Isığı kapattım ya. Feneri açtım lazerleri. Sosu boz mu boz. O zaman ne yapacağız? Mermi değişti. E bölgesine aldılar. Takımı biz sattık şu an basba. Of, ağzının içine attı tam bizimki. Yukarıda var mı? Yok. O öldü. Net öldü. Oyun dondu. Yeteri kadar ha. Donmasa kurtulurdum. Hasara girdim. Direkt geri çekilecektim normalde. Çekilmeye fırsatım olmadı. Rakip helikopter var mı? Düşürmüştü. O zaman uçak savar alayım. Bakalım ebe. Bazı ben az dursun. Basarım ben orayı. Sevgi basarım. Azerbaycan askerin Ermeni karakolunu basması gibi basarım ben burayı bak. Heh, burası bizde. Hodri meydan. O nereden geldik? Yukarıda helikopter mi var? Onlar tamir et.
Oyun bitti ya. Anladık ki bu modda yapmayacağız. O zaman şey yapıyoruz. O kadar operasyon dedik. Operasyon moduna geçiyoruz. Ama operasyon modunu kaybedersem ben bu ping yüzünden deliye dönerim. Bu en kötü maçımdı çünkü. Bak sen 3 kilo almışsın tek. Ben normalde en az 11 kilo alırım. Normalde ben en az da ortalama 11 kilo alırım her maç. Ben o yukarıdakine çok kötü öldüm ya. Ben kimi zaman ölmeden de kaç kilo alıyorum çünkü. Hatta oyunda yeniyim. Hatta bakalım şey var mı? Geçmiş. Bakabiliyoruz mu? Geç, geç. Geç. Çavuş olduk. İyi rütbe atladık. Rank. Çünkü rank maçıydı. Ayarla. İndirme merkezi falan boş ver. Yok. Etkinliklere bakalım. Oo. Al. Al. Saha eğitimi mi? Tümünü al. Bu ne? Al al. 1002. Bile hepsini almışsın. Sınırlı süreli. Al. Al, buna ne ismi yarayacak bilmiyorum bu arada abi. Ben bunu topluyorum da. Oo, bu desen de varmış Sebeles'ten. Bakayım güzel mi?
Neyimizi geçeyim? Peki. Yayın mı gitti? Yok. 1 2. Heh. Bir dakika. Şunu kapat. Bir şöyle yapsam.